Selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte büyük mücadele fullemeye çalışacağız. Ee, size beş tane deste önereceğim metadan. Bir golem destesi, ikincisi mega şövalye prensli, üçüncüsü bir tane spam destesi metada olan destelerden. Odunculu hali de var aslında ee, ama büyük mücadelede maalesef oduncu kullanılmıyor. İkinci olarak da elektrodev son zamanlarda biraz daha fazla oynanmaya başladı. O yüzden elektrodev zaten bir tane de buff almıştı. Kuleleri görmüyordu. Yani görme açısı alanı azaltmıştı ve son destemizde tabii ki de kraliçe destesi. Hemen golemimizi kopyalayıp yapıştıralım buraya. Zaten yapıştırmışım ben. Ee, ondan önce size nasıl kartları hızlı seviye atlatırız, hızlıca birkaç şeyde öneride bulunacağım. Öncelikle zaten oyuna para yatırabiliyorsanız ve kısıtlı paranız varsa kesinlikle biriktirip bir adet herhangi bir ayın fark etmez ama beklediğiniz, kullanmak istediğiniz evrim varsa o ayın beklemeniz daha iyi olur. Ee, herhangi bir Pass Royale açmanız iyi olacaktır. Buradaki sandıkları şey yapmayın, e, umursamazdan gelmeyin. Bunlar da sizin için çok önemli. Buradan ne çıkarsa, ne altın, ne altın gelirse sizin, sizin için kârdır. Büyük mücadele, mega çekilişli mücadele, klasik mücadele falan. Burayı fullediğiniz zaman bakın kitap veriyor. Eğer bunları almadıysanız mutlaka alın. Almış olsanız bile tekrar girin büyük mücadeleye. Hadi büyük mücadele sizi biraz zorluyorsa mega çekilişle girin. on bir bin altın ve beş yüz elli kart veriyor. Bir de elli elmasa veriyor bunu. Gayet güzel ödülleri var yani. Para yatıramıyorsanız bunları yapmalısınız. Elit yapmak istiyorsanız buradan her ay, her haftada bir gelip yüz bin altına beş bin tane joker almanız lazım. Ayda yirmi bin tane falan veriyor. yirmi yirmi beş arası veriyor işte. Ee, son olarak burada zaten sizin kartlarınız geliyorsa buradan mutlaka alın. Bakın seviyelerim düşük olduğu için, param da çok olmadığı için bu ıvır zıvırları almıyorum şu anlık. Sadece benim ihtiyacım olan kartları alıyorum. Bu destenin kartlarını. Ama biraz daha seviye atladım diyelim. elli altmış seviyelere falan geldim. Zaten o zaman param bol olur. Buraya hangi kart gelirse gelsin alıyorum ki e, tüm desteleri hızlıca maxlayabilmek adına. Ama ilk başta sadece ne lazımsa bana onu alıyorum. Bu kadar yani. Çok ekstrası yok maalesef. Ekstra işte bunu yapın, ekstra bir taktik falan bir şey yok maalesef. O yüzden yapacak bir şey yok. Hemen maçlara geçelim. Direkt buldu zaten. Hiç kapatmaya gerek yok. Bol şans diyelim. E destemiz çok ağır. O yüzden bir x'e adamı beklersek iyi olur. Her türlü sıkıntıya girebiliriz. Ne kadar çok iki x üç x'e kalırsa bizim için o kadar iyi. Çarpma geldi. Kafesi katalım. O da mutlu, mutlaka bir şey atacaktır zaten. Bombacı attı, güzel. Kafesi atıp bırakacağım. Başka bir şey atarsa atarım, atmazsa atmayacağız. Çünkü kartlarımız kilit. Güzel. Gece cadısı geldi. O yüzden bizim ejderha şu an. Elektro ejderha aslında bu arada e, yavrudan daha iyi. Çünkü yavru bir yere kilitlendiği zaman yarasalar onu kesiyor. O yüzden gece cadısına karşı bence elektro gayet güzel.
Anka da geldi. Anka biraz daha yaklaşsın. Yavruyu da biraz daha arkadan bıraktım. Orada iki tane hava kartımız zaten onu halledecektir. Aslında tersten girebiliriz. Neden? Çünkü elimizde evrimli kafesimiz var. Kuleyi aldık ama önemli olan dönüşü de savunabilir. Güzel çarpmayı da attı. Umarım büyük büyüsü yoktur, yoksa golem kuleyi alabilir. Ama sıkıntı yok. Elektro ejderhamız var. Hemen koruyalım. Zaten golem olduğu için çok da önemli değil. De derken nasıl vurdu da neyse, sıkıntı yok. Yine de zaten savunduk güzel bir şekilde. Elektro ejderhayı atmaktan çekinmeyin yani arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tekrar döner zaten. O elektro zaten şeyi de alır orada. Biz de golem atağına çıkabiliriz elinde golem yokken ama şu an oyunu riske atmak istemiyorum, o yüzden bekleyelim. Tamam, o da geliyor golem. Biz de golem atalım o zaman. Elektromuzun da çıkması kötü oldu. Sağa bırakırsa o alır zaten. Değil mi? Evet, alır. Canı azaldı ama. yetmiş altı can. Tüh, kasırgada alamıyor orayı. Şu an bayağı bir sıkıntıdayız. Elektro şart. Sağdan biraz damage yiyebiliriz. Bir tane de elektro oraya vurdu aslanım benim. Çok iyi. Güzel. Kafes atalım. Zaten maçı kazandık yıldırımım olduğu için. İnce savunma yaptık zaten ve maç bitti. Hatta erkenden yıldırımı atalım, belki deneme yapar. Güzel. Çok da zorlanmadık. Güzeldi yani. Biraz daha daha iyi oynanabilirdi ama o da elit barbarı falan da var ya, onları da durdurmak zor. Korumalar vesaire var ama evrimli çarpması vesaire de varmış. Bir yere kadar savunabiliyor yani. Yapacak bir şey yok. Hemen diğer destemize geçelim. Mega Şövalye. Hemen başlayalım. Yine hemen buldu. Durdurmaya gerek kalmadı. İsmail geldi Galatasaray. Türk kardeşimiz geldi. Bol şans diyelim hemen. Kalp, kalbimizi dağıtalım hemen şöyle. Fişekçi kalbimizi. Vay. Tabi desteleri alınca kule birlikleri de geliyor ama bu kule birliği bir tık daha iyi oluyor, evet. O yüzden kule birlikleri de önemli. Bu kule birliği, bu kule birliği ile oynayabilirsiniz. Yarasayı şu şekilde atalım. Zaten kule halledecektir. Bilerek üstüne atmadım ki köprüde kalmasın arkadaki kartlar. Hmm. Sürekli köprüden atıyor.
Biraz damage yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok ona. Ne oynuyor ben anlamadım ama o da benim gibi sağ oynuyor sanırım. Evet. Hmm, Mega Şövalye geldi. Sıkıntı yok. Prensi ortaya çekip çok rahat tutarız. Bu arada güzel zamanda saldırdık. Rahat savunma oldu gibi. Tam ortaya çekemedik. Ama yine de iyi bir demek çıkardık orada. Güzel. Arkadan haydut bırakalım. Bizim kulenin de hemen hançeri de olsun. Güzel. Hmm. Çarpması var sanırım. Hemen hemen ok. Hop kuleye kilitlendi. Nice. Güzel. Diğer tarafa ok attı. Hızlı yakaladık ya. Çok da zor olmadı. Ve çok garip oynuyor arkadaş. İsmail. Eğer izliyorsan ya da izlersen videoyu. Kanka yarası atıp neden arkasından haydut atıyorsun? Biraz daha safe oynaman lazım. Arkadan kart atman lazım. Arkadan çıkman lazım. Çünkü her hamle çok riskli. Köprüden saldırıp darlamak istiyorsun, anlıyorum ama. Ya yine kolay bir savunma olacak. Evet. Hatta tersten de saldıracağım ki mega atması zorlaşsın ya da atabilirse tek kalsın. Hemen özellik basalım. Hatta yarasayı da atalım. Okları yoktu. Dönmüş olabilir ama en azından çalıştı. Güzel. Yani kolay savunma oldu. Hatta megayı da atalım, evrimi dönsün. Evrim, evrimli mega atalım bari. Çünkü diğer maça başka desteğiyle oynayacağız. Haydut çalışır. Şöyle güzel bir oklar. Güzel oynadı bak burada. Kuleye hızlı vurmasın kafi bana. Ama soldan da mega şövalye atlıyor. Burası iyiydi ama yine de fazla iksir arkadaşlar yani. İsmail. Daha iyi oynarsın sen, yaparsın. Sağa bırakacağım zaten, solda ok atsak ya. Arkadan çıka çıka bence halledebilirsin. Yine de buralara kadar gelmem bile e, iyi yani. Sıkıntı yok. Kalp atalım hemen. Bakayım profiline de. Merak ettim çünkü. Evet güzel. Buraya kadar gelmen de çok iyi başarı bu arada. Bu desteğiyle oynuyorsan e, çok köprüden, tamam köprü destesi biraz da. Biraz daha arkadan ve safe oynarsan bence senin için daha iyi olur. Halledersin yani. Desteği de biraz değiştirmiş. İskelet fıçısı falan olmuş. Ya bu desteğin farklı versiyonları olabiliyor. Ama sana önereceğim deste şu olur İsmail. Bence bundan daha rahat çıkarsın. Yani on iki galibiyet için bu deste bence senin için daha iyi. Onu da diğer maç atacağız. Şimdi spam atacağız çünkü. Tabi izliyorsa, izliyor mu bilmiyorum da yani. Siz de o seviyelerde bir şeyseniz ya buradan size önerebileceğim en iyi deste sanırım Elektro Dev olur. Ha, Elektro Dev sevmiyorsanız ne olur?
Kraliçe oynayabiliyorsanız kraliçe çok çok rahat iş yapar. Zaten onunla bir fullediğimiz bir video yapmıştık sıfır loss ile. Ee, maça odaklanalım hemen. Fullediğimiz bir video yapmıştık. Onu da izleyebilirsiniz. Nasıl oynanır falan filan fistan. Karşıya benzer adamlar gelirse yapacağınız hamleler belli olur. Toplayıcıyı katalım. Biri arıyor herhalde beni. Niye böyle oldu? Barbarlarımız var ama. Biraz damage yedik. Sıkıntı değil. İksir toplayıcımız da her şey hayatta değilmiş. <laughs> İksir toplayıcımız da gitti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İkinci döndü ama. Ya bu destenin şeyi var. Kasırgası olduğu için hayaleti elimde tutmam en iyisi olacak. Barbarlarımız yine dönüyor. İksir toplayıcısını bırakalım. Güzel varili de çıktı. Bu sefer tam tersini yapacağım. Zehir atamasın diye yaptım bunu. Bizim ruh bu kadar çalışıyor arkadaşlar en fazla maalesef. Bir tane barbar da döndü. Kardeşim yani yardımına ihtiyacımız yoktu ama sağ ol var ol. Kasırgayı da çekmeyi deneyebilir. Hemen darlayalım. Tersten de haydut. Hop! Ah be haydutun. Oraya şövalye gelir mi? Bence gelir gelir. Kasırga. Hmm. Abi ciddi misin ya? Hemen toplayıcı. Ana kulesini açmasa iyiydi ya. Bu arada o deste bize anti. Ama kart spamlaya spamlaya bakalım neler yapabileceğiz. Barbarları da bölelim. Soldan atıp kraliçeyi koruyalım. İkinciyi döndürsek iyi olur. Hemen bir ok atacağız. Mecbur. Abi o ejderha köprüde mi kaldı gerçekten?
Varili de attı, güzel. Sağa aslında iyileştirici ruhu da atsak fena olmazmış. Kraliçeyi sola da atabiliriz aslında. Çok da hasar yemeyelim çünkü sıkıntı. Kraliçenin özelliğini sağlam çalıştıralım. Güzel hayalet kulede. Hayalet yeterli olur. Öbürünü barbarları bölelim. Hemen buraya bir ok. Şu an güzel darlıyoruz. Haydut köprüden sek kardeşim benim. Öyle değil be bacım. Ama güzel. Güzel. Şu an çok iyi darlıyoruz. Bir de ok sallayacağım buraya. Çünkü ikinciyi döndürmemiz lazım. Köprüden sallamaya devam. Sen daha ok lazım bize hemen. Ok hadi. Ay iyi oyundu. Güzel çevirdik. Biraz zor oldu ama fena değildi. Bu arada adam niye anti? Hem zehiri var, kasırgası var, buzcusu var, havadan vuran kartı var. Bizim bir tek kraliçemiz havaya vuruyor. Bayağı zorlandık. Yenebilirdi. Biraz daha iyi oynasa yenebilirdi. Yine de biz iyi spamladık. Döngüyü aldık orada. Döngüye de alınca adam zaten işin içinden çıkamadı. Elektro devimizi de kopyalayalım. Diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza da geçtik. Mini Jean Esbas diye bir arkadaş geldi. Bol şans dilerim. Topçu kulesi alması kadar kötü bir şey yok maalesef. Çünkü elektro devimizi mahvediyor. Ama yapacak bir şey yok. Hemen altın şövalye atalım, kuleye atlamasın. Hemen bir özellik basabiliriz aslında. Kuleye vurma ihtimali var çünkü. Abi şaka gibi ya. Elimizde kart olmaması çok kötü. Maalesef geriye çekeceğim ki özelliğiyle kuleye vurmasın, yoksa sıkıntı. İyi bir damage yedik elimizde düzgün kartlara gelmediği için. Kuşu öldürürse iyi olur. Öldüremedim maalesef. Bu arada karşı deste bize biraz anti olabilir. Sıkıntı yaşayabiliriz. Topu dikelim. Hem evrimini döndürmüş oluruz. Güzel. Bombacı halleder.
Çok güzel, hepsine birden. İki tane damage yedik sanırım orada ama yapacak bir şey yok. İksir karındayız birazcık. Tersten altın şövalye basalım bakalım. Kulesini atsa aslında böyle bir yanlışlıkla falan. Hmm, burada aslında yıldırım çakabiliriz, hem de kuleye vurmuş oluruz. Güzel. Altın şövalyemiz de orada duracak ve bize iksir kazanacak. Adamı da rahatsız eder bu durum. Özellik basalım. Belki arkasına atlar. Güzel. Bombacı güçlü ya. Burada halleder gibi bombacı. Güzel. Çok elektro dev atamadık. Çünkü e, atabilecek durumumuz yok. Topu falan da olduğu için zarara girebiliriz. O yüzden yıldırımla e, atak yapmamız daha iyi. Adam hemen ikinciyi döndürmeye çalışıyor. Doğru olanı yapıyor. Abi arkaya mı uçsam bir kere de? Topu da atmamız lazım maalesef. Özellik topu uçsun diye. Yıldırım. Ama işte kulesinde top olduğu için arkadaşlar bu hamleler birazcık da boş kalıyor. Güzel, kuleye kilitlendi kuş. Çok iyi. Buradan iyi demek çıktı. Güzel, altın şövalye ile artık yıldırım ata ata kazanabiliriz maçı. Adam enayilik yaptı böyle. Ama bayağı sıkıntı şu an hala. Tamam. Fena değil. Yıldırım. Tamam, şöyle bir yıldırım. Güzel. Hadi. Hadi. Tamam. Fena değiliz şu an. Bir yandan da darlamaya çalışacağım. Keşke özelliği erken bassaydım bu arada. Bu arada iki yıldırıma ben alıyorum maçı. Niye böyle uzattım ki ben?
Bu arada burayı biz çok yanlış oynadık ya. İki yıldırımı alıyordum zaten. Hemen birinciyi atıp ikinciyi döndürecektik. Maçı kazanacaktık. Burada biraz bizim enayiliğimiz oldu. Adam da sürekli saldırdı falan. Kazanır mıydık? Kazanırdık. Dediğim gibi başka işlerle uğraşıyorum bir yandan. Dikkatim falan dağıldı ama çok rahat bir şekilde kazanırdık maçı zaten. Çok da zorlanmazsınız bence bu desteğiyle. Güzel darladık. Zaten adam bize anti bu arada. Ee, bizim yıldırım olduğuna falan bakmayın. İki tane kulesi var. Zaten iki üç tane kart atınca hemen döndürüyor kartı. Dediğim gibi birazcık mola verdim. Zaten önceki maçı on dakika önce falan atmışım. Gördüğünüz gibi arda arda oynuyorum. on dakika önce falan atınca da başka bir şeyle uğraştığım için birazcık dikkatim dağıldı. ona kadar falan geldik. Zaten on iki galibiyet yaptığım bir, birkaç tane videom var. Onlara falan bakabilirsiniz. Ben yine videolar çekmeye devam edeceğim. Desteler falan öneririm size. Nasıl oynamanız gerektiğine dair falan. Bu desteğe de e, çok fazla çerçöp kartı olduğu için Altın Şövalye pek çalışamadı. Aslında sağ kuleye de çok vurduk. Sola da biraz vurduk. Karışık vurduk birazcık. Adamla çok hatalı falan oynadı. En sonunda zaten Altın Şövalye attıktan sonra direkt yıldırım atacaktık. Topla bombacıyla savunacaktık. Varil atacaktık. Kasırga yıldırım bittiydi yani. Çok basitti. Bu kadar. Bu videoda bu şekilde oldu. Artık ben kartları tamamen maxladığım zaman inşallah en kısa zamanda olacak. Küresel kasmaya falan devam ederiz. Oradan bakalım inşallah. Klanıma da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Klanımız ne oldu? on altı üye falan olmuş. Hesap banlandığı için birkaç arkadaş falan da çıktıydı. Oradan devam etmeyeceğim falan sandılar sanırım muhtemelen. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. yedi bin kupalara falan geldim. Burayı dokuz bin yapıp buradaki ödülleri al- almaya çalışıyorum şu an. Ne kadar ödül alırsam o kadar iyi. Buradan kart mart falan maxlamamıza yardımcı oluyor. Altın vesaire falan veriyor. O şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda daha iyi bir şekilde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.